Ferhat abi! Ferhat abi!
Söyle Tuğçe.
Pulsar'ı bugün hiç buralarda gördün mü?
Yo. Da Pulsar o hani polis neydi adı?
Tolga.
Heh.
Evet, Tolga abi de kaldı gece. Ama sabah kalktığında yokmuş. Acaba buraları mı geldi dedik.
Yok, hiç görmedim.
Dedikodu yapmayın da biraz gazete okuyun.
Uyuz oluyorum bu çocuğa ya.
Dur bakalım.
Okuyun okuyun da mahallenizde neler oluyor haberiniz olsun.
Ver bakalım bir tane. Bu gazete nereden çıktı şimdi?
Tahir abinin yeni manyaklıklarından biri işte. Ne olacak? Aa! Ama bunlar ailece fazla ileri gitmeye başladılar. Ben bilirim yapacağım.
Tuğçe. Bekle.
Foyası olan, gizleyecek şeyi olan herkesin foyasını Tülün gazetesinde ve üstün haberci ekibimizle ortaya çıkaracağız. Halkın haber alma özgürlüğünün savunucusu biz olacağız. Bakın, bakın yirmi kuruş sadece, tamam mı?
Bu senin yaptığın bir değil ki.
Tuğçe.
Ne oluyor ya?
Cazip abi gel.
Tuğçe yapma. Sakin ol.
Tahir abi sen ne istiyorsun bizden? Sen bir anlatsana derdini. Bir anlatsana.
Tamam.
Sen bacak kadar boyunla büyüklerin işine burnunu sokma bakayım. Görüyorsunuz değil mi ailenin halini?
Ne ayıp şey.
El kadar çocuğu üstümüze salıyorlar.
Tuğçe güzelim sakin ol.
Ben el kadar çocuk değilim Cazip abi. Kimsenin de beni üstünüze falan saldığı yok. Siz gerçekten utanmıyor musunuz birilerinin üzülmesinden zevk almaya? Siz ne kadar çirkef, ne kadar çirkin insanlarsınız.
Aa, başlatma şimdi sen de ha. Al işte senin babanın ne mal olduğu ortaya çıktı. Aa, buyur, adam öldürmüş. Biz mi çirkiniz, biz mi çirkiniz ya?
Tahir abi, babam kimseyi öldürmedi.
Tuğçe'cim.
Beni delirtmeyin.
Allah aşkına.
Tamam Tuğçe.
Allah Allah.
Yapma.
Dur Tuğçe. Öldürmemişti tabii canım.
Orhan abi hiç öyle bir şey yapmaz.
Ya yapmadı zaten.
Aha işte, delinin yanında kala kala bu da delirmiş.
Ben sana bana kaç kere deli deme dedim ha? Kaç kere? Ha? Ben sana bunu daha kaç kere söyleyeceğim? Sen laftan anlamaz mısın be adam? Ha? Kaç kere anlatmam lazım sana bunu?
Bırak kocamı diyorum.
Bana deli deme dedim. Bana deli deme dedim.
Sakin ol oğlum. Ne oluyor Tahir?
Ağzımı açma bir daha bu delinin yanında ya.
Bak yine deli dedi ya. Yine dedi ya.
Tamam sakin ol tamam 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 sakin ol. Tamam.
Çekil.
Biz gidelim Kamil abi. Eğer kalırsak ya benim ya Ferhat abinin elinde kalacak bu koca deve.
Aa, aa,
Aa, çok ayıp ama Yani.
Çok ayıp hakikaten.
Vallahi yenge söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama kız haklı yani ha.
Neresi haklı be? Hadi gidin siz de dükkanınıza.
Hadi yürü. Hadi hadi.
Yürü.
Hadi hadi hadi. hadi.
Yürü.
Hadi dağılın siz de.
Efendim?
Tuğçe benim. İyi misin sen?
Kusura bakma, ben unuttum aramayı Tolga abi. Pulsar yok, her yere baktık. Çağlar da etrafa bakınıyordu en son ama bulamadık. Gören de olmamış. Bu tarafa gelmedi demek ki.
Allah Allah. Tamam güzelim. Haber alırsak araşalım, olur mu?
Ne bu gazetenin
Görüşürüz.
Yedikleri her şeyleri yazdık işte.
Tamam, sakin ol Ferhat abi. Kusura bakma, benim yüzümden oldu. Ama ben de hakim olamadım sinirlerime.
Yok Tuğçe'cim. Bu adam insanda sinir bırakmıyor ki.
Ay yeter artık canım.
Adamın oto hırsızlığı ile ilgili küçük çaplı bir çete kurduğu söyleniyor Tolga.
Evet. Orhan'ın da bu çetenin elemanlarından biri olduğu düşünüyor anlaşılan ha?
Hı hı.
Of, of. Ah! Kızım. Sen nasıl buldun beni ya? Sana inanamıyorum. Nereye dedim bakayım?
Bu yeni mi?
Sayılır. Görüp görebileceğiniz en zeki köpek bu Murat.
Hmm.
Hani bu köpekte ne varsa biraz daha olsa ya da kim ne yaptıysa biraz daha yapsa insandan üstün bir yaratık olacakmış. Karavandan ayrıldığımda ortalarda yoktu. Buraya geldiğimi nasıl biliyor bilmiyorum. Ama bir şekilde geldi ve beni buldu. Görüyor musun?
Helal olsun vallahi.
Ya şu Orhan'ın çalıntı arabası nerede? Küçük bir inceleme yapmak istiyorum arabada.
Hı hı.
Tamam kızım tamam. Sen de geleceksin.
Komiserim, araba bu. Buyurun efendim.
Tamam kardeşim. Ne oldu kızım? Bir şey mi anlatmak istiyorsun?
Kızım ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Tek camı yok. Sakın o evden aldığın cam bu gözlüğe ait olmasın. <laughs> Belki camı da buralardadır. Yok, hiçbir yerde yok. Hemen karavana gidip bakmak istiyorum. Pulsar. Sen eğer bunu yaptıysan... Sen nasıl bir köpeksin be?
Anne ne yapıyorsun? Hala, abla. Anne.
Anne.
Yenge. Ne oluyor?
Anne ne yapıyorsun?
Niye öyle acayip acayip bakıyorsunuz? Başımıza geçecek çardak neredeyse. Düzeltiyorum işte biraz.
Tamam iyi yapıyorsun da. Abim geldiğinde yapardı. Yengecim gel.
Anne.
Yenge gel.
Anne hadi gel.
Anne.
Ağlama gel hadi. Annem.
Abim gelecek. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Ne olur sen de inan.
Evet anne, ne olur.
Anne. Babam kimsenin kılına zarar vermedi. Kesinlikle gelecek.
Ne olur gelsin. Yoksa ben.
Hadi gel. İçeri gidelim. Biraz uzan. Gel. Hala bakar mısın?
Efendim?
Tuğçe, Çağlar'a müjdeyi verebilirsin. Pulsar döndü.
Benim Tolga, Hazan.
Aa, Hazan. Merhaba. Ee, ben...
Merhaba. Söylerim şimdi Pulsar'ın döndüğünü. Nasılsın görüşmeyeli? Bir haber var mı abimle ilgili?
Bir şeyler kurcalıyorum ama henüz çok heveslenecek bir şey yok. Sizde durumlar nasıl?
Nasıl olsun? Biz iyiyiz de yengem kendini bitiriyor Tolga. Çok güçlü görünür ama içi öyle değil. Bildiğin kahroluyor.
Kolay bir durum değil tabii Nermin'in yaşadığı. Sevdiğin adam katil diye içeri atılmış olsa sen ne yapardın?
Allah korusun.
<laughs> Korusun tabii de neyse. Pulsar benim yanımda güvende. İkimiz önemli bir ipucu peşindeyiz. Her an mutlu haberlerle arayabiliriz sizi.
Ya çok sevindim. Bekliyoruz. Hoşça kal.
Ne? Ya anlamadığım bir şey yok mu senin? Yoksa ben mi seni çok gözünde büyütüyorum? Ha?
Hala? Kimdi telefondaki?
Tolga. Pulsar Tolga abinin yanındaymış. Önemli bir ipucu yakalamışlar, onunla uğraşıyorlar.
İpucu mu? Babamla ilgili mi?
Ne acaba? Çok merak ettim.
Kesin Pulsar bir şey buldu.
Gel bakalım aslan parçası. Gel. Eğer bu cam bu gözlüğe aitse bizi götürdüğün o evin kesin öldürülen Fehmi ve tayfasıyla ilgisi var demektir. <laughs> Hadi bakalım. Pulsar, sen... <laughs> Deli köpek ya. Bu ipuçlarını nasıl topladın kızım? Bunların hepsini nasıl aklında tuttun? Ya sen muhteşem bir köpeksin Pulsar.
Muhteşem bir köpeksin Pulsar.
Ya bilmiyorum üstad, beni de çok konuşturmadılar. Ama Orhan'ın bırak birini öldürmeyi incitebileceğini bile sanmıyorum. Anladım üstad, anladım. Tabii canım, Türk adaletine güvenim sonsuzdur. Tamam, artık iyi haberlerini bekliyorum, tamam mı? Hadi sağlıcakla. Aa, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Merhaba Hayri abi.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Geçeyim mi?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Orhan abi iyi mi?
Vallahi haberleri duyduk, çok üzüldük efendim.
Ya işte, ne yapacaksınız? Hayat işte.
Hani yardım edebileceğimiz, ucundan tutabileceğimiz bir şey varsa efendim.
Ha yok yok, sağ olun, sağ olun. Hayırdır? Hafta sonunda değil, siz niye böyle sivilsiniz?
Hayri Bey amca.
Ya Hayri abi deyin artık. Bey amca falan uzun gelmiyor mu Allah aşkına?
Vallahi bana geliyor abi, söyle söyle bitmiyor.
Ha işte tamam abi deyin. <laughs>
Hayri abi. Biz belediyeden atıldık efendim.
Aa, sebep?
Hani bir gece pulsarı koydukları kafesten salmıştık ya efendim. Hani pulsarı uyutacaklardı.
Hı.
Bekçi de görmüş bizi.
Ay.
Köpek de bulunamayınca emre itaatsizlikten efendim çektiler fişimizi.
Hay Allah ya, çok üzüldüm. E peki ne yapacaksınız şimdi iş güç?
E şöyle köşede biriktirdiğimiz üç beş bir şey vardı. Şu bizim mahalledeki emlakçının yanındaki dükkanı tuttuk efendim.
Hayvanlardan uzak kalamayacağımızı anlayınca böyle kedi köpek malzemeleri satan çok şirin bir dükkan açalım dedik.
Önünde de efendim kedinin köpeğin suyunu mamasını yiyeceği bir yer. Sizin de efendim çayınızı kahvenizi içebileceğiniz samimi hoş bir ortam yapmak istedik efendim.
Harika vallahi, çok şahane bir fikir.
Daha adını falan da koymadık ama bugün mallar geliyor. Boyası, badanası her şey hazır efendim. Yani küçük bir açılış yapacağız, gelirsiniz diyeceğim ama sizin de derdiniz başınızdan aşkın vallahi.
Neyse hayırlı uğurlu olsun, bol kazançlı olsun inşallah.
Allah razı olsun efendim.
Gerçekten inanılmaz bir köpek Pulsar. Yani ben bu kadar yetenekli, bu kadar zeki bir hayvanı hayatımda görmedim. Hani Amerika'da olsa bilim adamları onu özel bir incelemeye tabi tutarlardı.
Burada duyarlarsa belki burada da tutarlar.
O zaman biz de duyurmayız kimseye. <laughs>
Ama ben size demiştim değil mi? Pulsar'ın bizi o eve önemli bir şey için götürdüğünü hissetmiştim.
Vallahi ben o yakışıklı erkek köpek için gittiğine inanmıştım aslında.
Peki Pulsar'ın yakaladığı ipuçlarından işimize yarayacak bir şey çıkacağına emin misin?
Ya ben sadece şu an hissettiklerimi söyleyebilirim. O evden direkt bir şey çıkmasa bile en azından bizi gerçeğe yaklaştıracak başka bir ipucu bulacağımdan eminim.
Ya çıkmazsa? Yani elinizde bir tek biri arabada, biri de evde bulunan bir gözlük ve bir gözlük camı var. Ya tüm bunlarla ispatlayamazsanız?
Sen kimden yanasın kızım? Tamam yavrum bak endişeni anlıyorum ama ne olursun birazcık olumlu düşün be yavrum.
Doğru söylüyor.
Evet anne ya. Yani enerji birleşmesi diye bir şey var. Bilmem inanır mısın? Böyle vücudumuzdan yaydığımız olumlu ve olumsuz enerjilerin hayattaki birçok olaya etkisi var diye söyleniyor.
Nermin Hanım çok da haksız sayılmaz aslında. Yani elimizde tam olarak bir şey yok aslında. Bunların hepsi izafi. Belki yarın gelecek ipucu bizi somut bir yere götürebilir.
Ya bravo Tolga abi. Boşuna mı konuştum ben o kadar?
O zaman ben Tolga abiye bir ceza veriyorum.
Hı?
Sen burada bekle kızım.
Aa, bize bugünün anlam ve önemini belirten bir kuple bir şey söylesin değil mi?
Pulsar ve benim için.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Hadi bakalım kızım. Görev bizi bekler. Gel. Atla. Aferin kızım. Gel kızım.
Hayırdır inşallah evladım.
Kuşlar bana Kadriye teyzenin sana anlatmadığı çok şey var dediler. İçeri girebilir miyiz?
Buyurun.
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Yok oğlum, ne anlatayım?
Ne bileyim, mesela oğlundan bahset. Nerededir? Kimdir? Neden benden gizledin? Bunları anlat.
Ne oğlu? Ne oğlu evladım?
Bak teyzeciğim, bana bütün bildiklerini tek tek anlatmalısın. Çünkü oğlunu bu sabah vurmuşlar.
Ne? Vurmuşlar mı? Mehmet'imi vurmuşlar mı? Öldü mü yoksa oğlum?
<laughs> Güzel. En azından bir oğlun olduğunu kabul ettin. Merak etme. Kimse oğlunu falan vurmadı. Birbirimize karşı artık dürüst olmak için ben de bir yalan söyledim.
Mehmet'ime bir şey olmadı mı yani?
Hayır. Şimdi bana bütün olanları tek tek baştan anlatmanı istiyorum. Oğlunun iyiliği için. Bir gün oğlum vuruldu diye gerçek bir haber almaman için anlat bana.